Selamlar. Bugün sizlere Eternal Fire'ın dün oynadığı Monte maçı ile veda ettiği yedincisi düzenlenen C C T Central Avrupa serisi serüvenini sizlere aktaracağım. Eternal Fire bu turnuvaya direkt olarak playoff turuna davet almıştı. Turnuva boyunca ise toplam iki maç beş harita oynadı. Oynadığı ilk maçta Sinners karşısında iki haritada da Xantares'in etkileyici performansı ile net bir galibiyet aldı. Eternal Fire bu maçta sırasıyla Vertigo ve Overpass haritalarını oynadı. Vertigo, Eternal Fire'ın seçtiği harita olduğu için Sinners tarafı C T'de başladı. İlk yarı alverli bir şekilde Sinners üstünlüğü ile sonlansa da temsilcimiz C T'de ağırlığını koyarak ikinci yarıda sadece dört round verdi. Psikolojik üstünlük Eternal Fire'da olarak Sinners'ın seçtiği Overpass haritasına geçildi. Temsilcimiz ilk yarı C T'de biraz alverli roundlardan sonra ipleri eline aldı ve ilk yarıyı ona beş kapadı. İkinci yarıda Eternal Fire güzel bir başlangıç yapmasına rağmen T-Side'da biraz zorlandı. Ama haritayı on altı on dört kapamayı bildi ve Monte ile karşılaşacağımız çeyrek finale adını yazdırdı. Dün oynanan çeyrek finalde daha önce Thunderpick World Champions elemelerinde yendiğimiz Monte ile karşılaştı ve maçta toplam üç harita oynandı. Sırasıyla ilk rakibimizin seçtiği Mirage haritası, temsilcimizin seçtiği Vertigo haritası ve yarı finale adını yazdıracak takımı belli edecek olan Anubis map'inde karşılaştık. Mirage haritasına Woxic'in jeneriklik Ace'i ile temsilcimiz hızlı bir giriş yaptı. Ardından Monte'nin aldığı clutchlar ile ilk yarıda Eternal Fire başta biraz zorlansa da Wicadia'nın harika site savunması ile ilk yarıyı dokuz altı kapadık. İkinci yarıda oyunumuzu rakibimize hissettiremedik ve Demkyo'nun parladığı haritayı on altı on bir kaybettik. En iyi map'imiz olan Vertigo'nun ilk yarısında T-Side başladık. Baştan sona baskımızı hissettirdiğimiz güzel bir yarı oynayarak ona beş bitirdik. İkinci yarıda Monte dönmek için çabalasa da temsilcimiz haritayı uzatmadan on altı dokuz kapamayı bildi. Decider olan Anubis map'inde ise temsilcimiz yine güzel bir başlangıç yaptı ve C T'de domine bir oyun oynayarak ona beş ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda iki tarafta beş sıfırlık seriler bulsa da temsilcimiz on beş ondan haritayı kapayamadı ve Monte beş round daha alarak maçı uzatmaya götürdü. Uzatmalarda kaybettiğimiz clutchlar ile Monte ekibi aldığı ivme ile uzatmaları on dokuz on yedi kazandı. Temsilcimiz aldığı iki birlik mağlubiyet ile bu turnuvaya beş ve sekizincilik slotundan iki bin dolar kazanarak veda etti. Bu turnuvadan bence çıkarılması gereken ders, harita puanını aldığımız zaman normal istikrarlı oyunumuzdan vazgeçmememiz gerektiğidir. Umarım gelecek turnuvalarda bu hataları düzeltir ve daha iyi sonuçlar elde ederiz. Avrupa'daki tek temsilcimiz olan Eternal Fire'a katılacağı turnuvalarda başarılar dileriz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.